Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz böyle ara ara motorlardan bahsediyorum. Görmüş olduğumuz motor V A G grubu araçlarda kullanılan son nesil bir beş T S I A C T. A C T olduğunu nereden anlıyoruz? Şu arkadaşlardan anlıyoruz. Ve bu motorda çok, birçok motorda, birçok markada olmayan bir özellik var. İki silindir kapatma özelliği. Ekonomi yapmak için mi dersiniz artık? Yoksa doğaya daha az zarar versin, daha az duman yapsın diye mi? Kim nasıl derse. Çünkü şimdi ben bir şey diyeceğim. İlla ki karşıt fikirleri olanlar olacak. Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazın. Neden iki silindiri kapatıyoruz? Bu motoru göreceğiz. Motor sökülük. Bu arada bu motor neden burada onu söyleyeyim. Bu motor şu sebepten dolayı burada. Önümüzdeki hafta sonu bu aracın sentesini cihazla nasıl kuruyoruz, triger kayışını nasıl değiştiriyoruz, onun videosu olacak ve nasıl bir motor olduğundan bahsetmek istiyorum. Şöyle baktığım zaman şimdi ne kadar az teferruat o kadar aslında sağlıklı oluyor. Bunu biliyoruz. Gördüğünüz üzere manifold, egzoz manifoldu yok. Yani direkt manifoldu silindir kapağına dahil etmişler. Buradan baktığımız zaman direkt üçüncü ve ikinci silindiri görebiliyoruz. Yani silindir kapağının kendinde manifold. Bence çok muazzam bir şey, bir olay. Fazla ısı olmuyor mu, işte fazla ısıyı motora yaymıyor mu kısmında hani çok fazla bir şey söyleyemesem de demek ki olmuyor ki mühendisler çalışmasını yapmışlar ve böyle bir motor üretmişler. Buraya direkt turbo takılıyor. Yani arada bir herhangi bir manifold yok. Direkt turboyu takıyorlar buraya. Motorun özellikleri dediğim gibi silindir kapamada bu dört tane arkadaşı kullanıyor. iki, dört tane bobinimizi kullanıyor. Bunlar buji bobini değil. Artı buji bobinlerimiz bir, iki, üç, dört şeklinde buraya takılıyor. Şurada Vanos. Vanos ne demek? Türkçesini söyleyeyim. Yani en azından bir kısmı Türkçesini söyleyeyim. Tamamı Türkçe. İmkansız söylemek. Eksantrik konumlandırıcı. Yine şu arkadaş da diğer eksantriğin pozisyonunu görüyor. Eksantrik pozisyon sensörü diyebiliriz. Şu arkadaşımız yüksek basınç pompası. Yani neyin yüksek basınç pompası? Yakıtın yüksek basınç pompası. Buraya kadar buradan yakıt. Ortalama beş buçuk, beş, beş buçuk barlarda geliyor. Bu besleniyor. Buna beş buçuk barla gelen yakıtı yüz on bara kadar çıkartabiliyor bu arkadaş. O işe yarıyor. Bunu neden yapıyor? İşte tam olarak da T S I, T S I kısmı burada devreye giriyor. Eğer ki bu şekilde olursa ne yapıyor? Böyle bir borudan rail hattı dediğimiz yakıt hattı şu metal boruya ki normal atmosferlerde, yani T S I olmayanlarda ki F S I'de de var bu sistem bu arada, o da atmosfer. Şu hat plastik bile olabiliyor. Bunda metal. Neden? Çünkü yüz on bara dayanması gerekiyor. Yani Bir nevi dizele benzetmişler sistemi aslında. Buradan direkt silindirin içine püskürtüyor. Ama diğerlerinde ne yapıyordu? Şurada enjektörlerimiz duruyordu. Manifolda püskürtülerek buradan hava yoluyla silindirin içine o şekilde gönderiliyordu. Ama bunda dizellerde olduğu gibi direkt silindirin üzerine yüksek basınçla püskürtüyor ki dağılım, yani tozlaşma daha iyi olsun mantığı olduğunu düşünüyorum en azından. Fikirlerinizi sunabilirsiniz. Bu benim düşüncem. Motor biraz kirli, pis, kusura bakmayın. Hoşuma giden yine tekrar bir olaydan bahsedeceğim bu motorda beğendiğim. Şu yağ soğutucumuzu görüyorsunuz. Dışında herhangi bir boru girişi yok. Bütün giriş ve çıkışları bloktan direkt alıyor. Suyu ve yağı. Yani bu radyatörün altında giriyor ve radyatörün altından devam ediyor yağ. Aynı şekilde su da öyle. Radyatörün altından giriyor ve oradan devam ediyor. Zaten manifold takılı olsa kolay bir yerde değil. Bence gayet sağlıklı düşünülmüş bir şey. Şurada yine crank sensörümüz gördüğünüz üzere. Bu arkadaşın ne olduğunu henüz bilmiyorum. Yani bununla alakalı yağ separatörü gibi duruyor ama yağ separatörümüz burada. Yani yağ separatörü değil. Bunun ne olduğunu birazdan araştırıp hatta gerekirse şurayı sökelim. Bir tane otuz dört getirsene, şunu bir sökelim bakalım neymiş bu arkadaş. Merak ettim ve sizlerle de paylaşayım. Yağ filtremiz karterin kendinde takılı gördüğünüz üzere. Motor daha önce açılmamış gibi duruyor. Birazdan biz bu motoru açacağız çünkü bir sıkıntısı var bu motorun. Motor dönmüyor. Sıkıntısı bu. Motor dönmüyor ama hangi sebepten dolayı dönmüyor onu da bilmiyoruz. Bu arkadaş bildiğim kadarıyla yağ basınç regülatör valfi. Buradan turboya yağ basıncı giden kanal diye biliyorum. Yanılıyor olabilirim, iddia etmiyorum. Bu motordan daha önce komple dağıtıp toplamadım çünkü. Şu turbonun kartere boşalma valfine benziyor. Burası aracı senteye alırken kilitlememiz gereken nokta. Bunu söküyoruz ve buraya bir aparat takıp kilitliyoruz. Hararet müşürü olabilir bloktaki. Şu arkadaş, evet, bu hararet müşürü. Çünkü antifriz var. Bu silindir kapağındaki hararet müşürü. İki tane hararet müşürü var. Bu hararet müşürleri biraz rahatsız, sıkıntılı. Hangi konuda rahatsız, sıkıntılı diye soranlar için de onu da söyleyeyim. Ee, arkadaşlar genellikle karşılaştığım daha öncesindeki olaylardan yola çıkarak söylüyorum. Şu kısmına antifriz basıyor ve kablonun içinden o antifrizi beyne kadar yürütüyor. Yani beyne kadar antifriz gidiyor. Bu da ısı sensörü, bu da ısı sensörü. Bu turboya giden yağ basınç sensörü. Bu arkadaş da turbodan geri dönen yağ borusu. Basınç sensörü dedim, özür dilerim. Yağ boru, basınçlı gelen yağın çıkışı turboya giden.
Şurada yine bir tane sensörümüz var. Neymiş? Belli mi ne oldu? Hemen bakalım mı? Evet. İlginç. Şimdi bunun ne olduğunu anlamaya çalışalım. İçinde herhangi bir sistem var mı? Yok. Bunu temizleyip öyle takacağız zaten. Ha? Çapak değil mi? Evet. Bence çapak değil, kum daha çok. Evet, bunun ne olduğunu net bir şekilde söyleyemeyeceğim. Şurada tapamız var. Farklı sistemlerde yağ separatörü olarak kullanılıyor olma ihtimali var. Ama ben net olarak şudur şu anda diyemiyorum. Bir nevi genleşme kabı desem böyle bir şeye ihtiyacı yok. Parça numarasını girip parça numarasından ne olduğuna bakabiliriz. Hemen bakalım. Yani yeter ki bir şey öğrenmek isteyelim. Her türlü öğreniriz. Şimdi evet, Arslan Usta her şeyi Arslan Usta olduğu için biliyor anlamına gelmiyor. Bizim de bilmediğimiz şeyler oluyor. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Şimdi ben onu merak ettim ve kesinlikle öğreneceğim. Karter havalandırma sistemimiz bu arkadaşlar. Bundan dolayı onun ne olduğu biraz ilginç. Bakacağım. Öğreneceğim. Şu ee, iki bin model, hatta daha eski, hatta seksen sekiz seksen beş model araçlarda dahi görüyoruz. Titreşim sensörü, vibrasyon sensörü. Buradaki titreşimi algılıyor ve hangi silindirde ne hata var onu belirliyor bir nevi. Bu arada onu sıkarken kesinlikle kendi torkunda sıkmanız gerekiyor. Eğer ki kendi torkunda sıkmazsanız bu arkadaşı yanlış değer okuyacaktır. Fazla tansiyona gelemiyor arkadaş. Şurada üç pinli yine bir tane sensörümüz var. Tam olarak orada onun deliği var. Buradan yukarıya. Buradaki egzoz havasının çıkışının basıncını ölçüyor. İlginç. Yani bir nevi fark basınç sensörü gibi düşünün. Ustalar için söylüyorum. Fark basınç sensörü diyebiliriz. Isıyı görüyor olsaydı eğer yakın olurdu buraya. Buraya uzak olduğu için bence basıncı görüyor ki katalizörde, egzozda herhangi bir tıkanıklık var mı yok mu onu algılıyor. Yani böyle kompakt, küçük. Bu arada çok hafif, tek başıma kaldırabiliyorum. Çünkü alüminyum blok, alüminyum blok olduğu için tek başımıza kaldırabiliyoruz. Ve birazdan Karterini açacağız ve içinde neler var, nasıl bir yenilik kullanılmış, bunları da merak ediyor ve sizinle paylaşmak istiyorum. Bu motorda benim görüp göremeyip de sizin gördüğünüz şeyler varsa da benimle lütfen paylaşın. Buraya termostat ve devir daim grubu takılıyor. Bu motorlarda ki bir önceki bir dört ve bir iki T S I'larda da durum aynı. on altı valfler için konuşuyorum. Devir daim ve termostat grubu burada takılı oluyor. Yağ separatörü. Değil mi? Evet, yağ separatörü olarak geçiyormuş bu da. Yani, yani yağ separatörü aslında şu, fakat işte ikinci olarak demek ki bu da yağ separatörü olarak kullanılıyor ya da ya da bunu kapak olarak bu modelde kullanmış olabilirler. Bazılarında şu yoksa, eğer yukarıda yağ separatörü yoksa aşağıda farklı bir sistem vardır diye düşünüyorum. Lütfullah ustamız yağ separatörü olduğunu söyledi. Yani başka bir şey olma ihtimali sadece şu var, hani genleşme tankı gibi düşünün, hava genleşme tankı ama yani içeride herhangi bir basınç oluşmuyor. Ya da içerinin hava sirkülasyon basıncını düşürmek için kullanılmış olabilir diye düşünmüştüm. Fakat yani yağ separatörü olabileceğini zaten aklımıza gelmişti. En azından emin olduk, yağ separatörüymüş. Şimdi karterini açacağız ve bakacağız. Yağını saldık mı? Saldık. Yağ yeni. Bir iki defa çalıştırılmış galiba. Yani öyle çok kirli gibi görünüyor ama o kadar da kirli değil. Şimdi karteri açalım ve bakalım ne varmış içeride. Şuradan bir yağ geldi. Oradan yağ akmaya devam etsin. Biz sökelim. Yağ kanalından geliyor. Hadi bakalım açalım karteri. Şu olay çok muazzam bir olay. Bu deliklerden suya girdiğimiz zaman volana su alıyordu. Bu arkadaş sayesinde artık volanın su alma olayı minimuma düştü. Çünkü bayağı bir büyük. Buradan baktığınız zaman burada volan takılı oluyor biliyorsunuz. Alttan suyu vurdu mu direkt volana gidiyordu su ve volanı bozuyordu. Sonuçta sıcak o an için. Gördüğünüz üzere çok, çok eski bir motor değil. Açalım bakalım ne çıkacak.
Evet, motor daha önce açılmış. Sıvı jant hala donmamış bile. Bir şeyler yapmışlar ama demek ki yaptıkları bir şeyler olmadı. Çek bakalım bir. Bence gelecek. Rahat bir şekilde. Şimdi bekle. Şurada bu gibi durumlarda kullanmamız için özel kanal yapılmış Lütfü, gördün mü? Fazla böyle kıracak kadar asılmadan çekiyoruz. Çünkü bunun üzerinde yağ kanalı falan var. Çünkü filtreye gidiyor. Şöyle içini görelim. Çapak var mı? Var. Şuralarda çapaklar var. Devam ediyoruz. Direkt karterin içine koy. Dur bir saniye. Evet, burada da yine çapaklar var. Gördüğünüz üzere her yer çapak dolu. Direkt karterin içine koy. Şimdi öncelikle görsel olarak hangi gözde sıkıntı var onu görmeye çalışacağız. Işık getir. Bir parça da bez verirsen çok memnun olurum. Evet, ben gördüm bile. Şurada. Bir, ikinci silindir. Üçte de hafiften gözüküyor. Hatta dörtte de var diyebilirim. Şimdi sökmeden anlama metodu. Bakın buna hareket ediyor, oynuyor. Oynamıyor. Sadece bir sağlam burada bence. Sadece bir de sorun gözükmüyor. Şimdi aşağıya iniyoruz. İkiyi oynatmaya çalışıyoruz. Bir de büyük tornavida ver. Evet, üç de oynuyor.
Nasıl daha iyi gösterebilirim onu anlamaya çalışıyorum. üç de oynuyor, iki ile dört oynamıyor. Ne yapacağız? Şimdi gevşeteceğiz ve dönmeye başlayacak. Yukarıya alacağız, çevirip bakacağız derdi neymiş arkadaşım. on on bir yıldız getir oradan. on bir lokma varsa onu da getir. Bence lokmayı bulman daha iyi olur. Çünkü aşağıya yıldızımız girmeyecek. Teknolojik olarak içi farklı bir motor. Gerçekten. Ben ilk defa görüyorum. Videonun başında da söyledim. Daha önce görmedim bunun içini. İlk defa görüyorum çünkü çok eski bir motor değil. Şu keplere falan baktığım zaman böyle bayağı bir çağımızı söylüyor yani. Yeni nesil bir motor olduğunu direkt söylüyor. Keplerin numaraları aynı mı onlara bakıyorum. Şunla şu birebir aynı. Bu da aynı. Bu farklı. Ve bu da aynı. Büyük ihtimal sadece bunda gezeray olma ihtimali var ama gezeray genelde ortada olur. Fakat yapısal olarak sadece şu farklı. sıfır beş E C bunlar sıfır dört B P olarak geçiyor. M A iki bunların hepsi M A iki olarak geçiyor. Bu arkadaş M S K olarak geçiyor. bir, iki, üç, dört aynı, bir tanesi farklı. Bunlar benim için önemli kriterler. Ne bileyim, bilmek istiyorum. Merak ediyorum. Bu motora baktığım zaman arkadaşlar şunu görebiliyorum ki motorun şu kısımları tertemiz. Şöyle bir izlenim geliyor aklıma. Sanki bu motoru yağsız çalıştırmışlar. Yağı daha sonradan dökmüşler gibi bir algı seziyorum. Yani çalıştırmışlar motoru. Motor sarmış. Ondan sonra yağ doldurmuşlar. Neden diyeceksiniz? Nedenini hemen söyleyeyim. Çünkü yağ sadece bu bölgede var, ıslaklık. Şuralarda herhangi bir ıslaklık yok. Bana bir peçete getirir misiniz? Arkadaşlar. Yani kupkuru bildiğiniz şu dip özellikle kupkuru. Şurası. Yani yağın lekesi sonuçta yapışır kalır. Burada öyle bir şey göremiyorum. Ekspertiz yapıyoruz. Görüyor musun? Kupkuru mu bana mı öyle geliyor? Parmağın temiz mi? Dur. Şunu şuraya aşağıya salacağım. Şöyle parmağımın ucuyla.
Çekeceğim. Herhangi bir yağ yok. Yani kupkuru. Daha önce yağlanmamış. Bakın şurası yağlanmış mesela. Neden? Yağ çünkü o taraftan doldurdunuz. Oradan çekelim bir de. Orası da kupkuru ama hafif bir yağlanma var. Diğerlerine baktığımız zaman şöyle tertemiz bir çekelim. Burada da hafif var ama şurası, özellikle burası kupkuru. Yani şunu demek istiyorum. Motor yağ ile çalışıp oralara yağ serpmemiş. Ve bu da bana diyor ki bu motoru yağ doldurmadan çalıştırmışlar. Çıkma olarak almışlar. Yağ dolma, doldurmadan çalıştırmışlar. Motor sarmış. Motor sardıktan sonra da yağ doldurmuşlar gibi bir algı seziyorum. Yanılıyor olabilirim tabii ki. yüzde yüz bunu iddia etmiyorum ama bence bu bu şekilde. Öbür türlü yani böyle bir motorun sarması çok olası bir durum değil yani. Yeni bir motor. Her tarafı pırıl pırıl tertemiz ama motor sarık. Çok ilginç değil mi sizce de? Şimdi üretici firma olan Volkswagen bu motorlar için, yani bu motorlar dediğim alüminyum bloklu olan motorlar için rektifiye önermiyor. Yani rektifiye yapmayın diyor. Sebebi de alüminyum olduğu için. Hani bir defa şu ana kepler sökülürse arkadaşlar tekrar geri taktığınızda sağlıklı bir şekilde olmayacağını iddia ediyor. Fakat piyasada dışarıda bu motorlara gayet güzel rektifiye yapılıyor. Bu bilgiyi de bu şekilde aktarmış olayım ve yatağımıza bakalım. Tut. Yatak dönmüş. Neden dönüyor biliyorsunuz. Plastik, e, plastik çekici ver. Şuraya koy şeyini. Vur yukarıdan. Hafif bir tıkla. Tamam, yeterli. Tut. Yatak bildiğiniz yapışmış. Çıkmıyor. Tornavida getir. Tamam, gerek kalmadı, aldım. Yatağın durumu bu. Şimdi bu videonun altındaki yorumlar şu şekilde olacak. Vay efendim bu motor da çökmüş. Bence değil. Bence bu motorda insan faktörü durumu bu hale getirmiş. Evet, bunun da durumu bu halde. Ve burayı muazzam bir şekilde sarmış. Tut. Şimdi kolu biraz daha bas aşağı. Getir çekici. Biraz daha. Bu işlemi yaparken aşağıda yağlama jetleri var. Onlara zarar vermemeye dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Getir yirmi biri.
Kolun sırtı çok çizik değil ama krangımız bayağı bir yara almış. Çevir. Bekle. Çevir. Çevir, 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 çevir. Tamam. Şimdi ikiyi sökelim bakalım. Tabii ki hepsini sökeceğiz. Hafif yukarı çekiyoruz. Asıldığımızda geliyor. Bu da gördüğünüz üzere aynı şekilde dönük. Şu şekilde bırakacağım. Burada yine bir yaralanma yok. Şimdi neden bu kadar kolay dönüyor? Önce bas bunu aşağı. Birazdan ondan bahsedeceğim. Çünkü yeni nesil motorlarda arkadaşlar yataklarda tırnak yok. Tırnaksız geliyor. Şuralarda eski tiplerde tırnak oluyor. Bunlarda tırnak olmadığı için çok kolay dönüyor. Zaten bence de sağlıklı dönen bir yatak, yani sağlıklı çalışan bir yatak dönmez. Tırnak aslında zaten bence mantıksızdı. Tırnağın olmaması daha mantıklı. Eğer ki tırnak olmuş olsaydı buradaki zarar belki de çok daha fazla olacaktı. Orijinal gördüğünüz gibi tut. Yine aynı şekilde kolun içi tertemiz. Yani kol kullanılabilir. Ölçümleri yapılarak kolları kullanabiliriz. Şunu da sök bakalım. Bunda herhangi bir yara var mı? Hepsi yara almış mı onu göreceğiz. Yara aldıysa da dönmemiştir diye düşünüyorum. Evet. Dönmemiş. Bas aşağı. Tamam. Dönmemiş ama yara almış. Yani neymiş? Hemen dönmüyormuş. Bayağı bir sıkışması lazım. Ondan sonra dönüyormuş. Evet. Durum bu. Zaten bir tane silindirimiz kaldı. O da bir. Zaten o da sarık. Şu şekilde olmuş olsa sıfır zımpara geçilip belki toplanabilir ama bu durumdaki bir krangı toplayamayız. Krank taşlamayı ben çok tavsiye etmiyorum. Standart başka bir krankla bu krangı değiştireceğiz. Evet, motorumuzu söktük, dağıttık, parçaladık.
En kafadaki yatak kırmızı. Bunun da sebebi burada kasnak olması ve kayış üstüne takılıyor olmasından dolayı en kafadaki yatağa kırmızı takmışlar. Başarılı bir çalışma olmuş. Krank kullanılmaz halde dört tane piston kolu kilitlediği için, sardığı için değişecek ve toplayacağız. Söyleyeceklerim bu videoda bu kadar. Umarım başarılı, güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.